Gönlüm sen söyle. Allah'ınıza kurban.
Bu bayram Kıbrıs'ta sahne alan Fatih Ürek'in yanındayız. Bayramlardan çok fazla hoşlanmıyormuş Fatih Ürek. Ancak seyirciyle olan duygusal bağı onda başka hisler uyandırıyor.
Hep bunu söylerim ya size ben e, yani aslında çok bayramları falan haz etmem, sevmem ben. Böyle bayram, yılbaşı, hele bir de yalnız kalırsam bir oturup ağlıyorum mesela. Ağlamak da güzel. O da bir duygu tabii de. E, fakat benim çok uzun yıllar sahnede olmamdan dolayı bu seyirciyle paylaşıyor olmam bu durumu o, beni bir nebze olsun, nebze değil bayağı bir coşturuyor.
Dizilerden konu açılıyor. Fatih Ürek tam bir Kızılcık Şerbeti hayranı çıkıyor. Ve dizinin oyuncularını çok beğeniyor.
Bakın çok önemli. Böyle ooo çok güzel kızlar da var tabii. Çok güzel oynayan kızlarımız da var. Ama yakışıklı erkeklerimiz ama yani aslında hani o ultra güzel, Türkiye güzeli değil ama güzel ama çok iyi oyuncular var. Yani o bir kere o, orada bir Ali Uzun Atan var, hocamız var. Ali Uzun, ondan sonra sevgili Evrim var. Yani Müjde var.
Sohbetten sonra Fatih Ürek'in sahnesine geçiyoruz. Fatih Ürek şarkılarıyla muhteşem bir gece yaşatıyor.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım.